Gerçekten çok zor durumdayız. Tunca böyle bir dere görmedi, böyle bir afet görmedi. Yanıyoruz şu anda. Hasarımız büyük. Görüyorsunuz. Çok felaket mahvolmuş durumdayız. Dere aşırı büyüdü. Şu anda gerçekten Allah muhafaza, Allah yar ve yardımcımız olsun. Çok Allah kimseyi böyle bir afetle karşılaştırmasın. Görüyorsunuz, gerçekten çok zor durumdayız. Evet. Aşırı yağış yine devam ediyor. Şu anda büyük sıkıntımız var. Gerçekten çok zor. Şu an büyük tehlike altındayız.